Guraba Aquatics'ten herkese merhaba arkadaşlar. Ben Batuhan. Bugün Ankara, Kazan ile Kızılcahamam arasında bir ormanlık alandayım. Hem ufak çaplı bir doğa yürüyüşü yapıyorum, hem de bir yandan akvaryumlarımdaki tasarımlarda kullanacağım değişik ağaç kökleri ve değişik dallar buluyorum doğadan. Ee, buraya sadece bir iş gezisi ve doğa yürüyüşü için gelmiştim. Fakat akvaryumda kullanmaya elverişli oldukça güzel dallar ve kökler karşıma çıktı. Bir gözümle de bir yandan onları arıyorum. Yine güzel bir şey bulursam elimdeki güzel parçalar gibi tekrar sizlerle paylaşacağım. Şimdi yolculuğa devam edelim. Yeterince büyük akvaryumunuz varsa bu kökleri de bu ağaçları da alıp hazır kurumuş kullanabilirsiniz. Veya havuzunuz varsa. Çok ufak bir su birikintisi, daha doğrusu ufak bir akıntı var burada. Dikkatimi çeken de bizim akvaryumlarda kullandığımız Latincesi Lemna minor olan su mercimekleri var bu akıntıda. İç sularımızda da su mercimekleriyle sık sık karşılaşıyoruz zaten. Minik estetik su üstü bitkileri. Birazcık istilacı bir tür. Ama da akvaryumlarda kullandığımız bitkileri doğada görmek tabii ki oldukça keyifli.
Gerçekten görmemeye ve söylememeye, klasik olan cümleleri kurmamaya çalıştım ama elimizdeki hiçbir şeyin kıymetini bilmiyoruz ve her şeyi kirletiyoruz. Her bulunduğumuz ortama tüm pisliklerimizi, tüm atıklarımızı bırakıp gidiyoruz. Klasik cümleler, klasik yakarışlar ama hiçbirinin hiçbir derdi yok. Bulunduğumuz ortamı kirleten ve bu şekilde bırakıp arkamızı dönüp rahatlıkla gidebilen bir millet olduk ne yazık ki. Yolculuğumuz ve yolumuz bizi ince patikalara yönlendirdi. Fakat ormanın bu tarafında devam edebileceğimiz bir yürüyüş alanı var mı emin değiliz. Oldukça dar yerlerden geçiyoruz. Teraryum kuracaklar için çok güzel yosunlu kuru dallar vesaire de var. Ee, öyle bir projem olsaydı burada görmüş olduğunuz yosunlu dallardan toparlayabilirdim aslında. Belki ileride, ileride sürüngen hobisine geçersem burada bir yürüyüş daha yapmak isterim açıkçası. Burada bazı ağaç kökleri buldum. Bunlar kullanmaya bir nebze daha müsait gibi. Çünkü nemli bir ortam olduğu için kökler ve dallar bir süre sonra küflenmeye ve çürümeye başlıyor. Kuru akvaryumda kullanmaya müsait kök ve dal bulmak birazcık zorlaşıyor. Bunları alır mıyım emin değilim. Elimdekiler kadar güzel yapıda değiller. Ee, bakacağız, aramaya devam edeceğiz. Kaç metre tırmandım bilmiyorum elimdeki köklerle. Fakat hala tırmanmaya devam ediyorum. Parkur bayağı zorlu bir hal aldı. Biz de birazcık yorulduk tabi.
Oksijenin de nemin bol olduğu bir bölge olduğu için bizim için güzel bir değişiklik oldu. Fakat hem toplamış olduğum köklerle hem de parkurun zorluğuyla oldukça yoruldum. Fakat birazcık açıklığın içerisinde tekrar bir orman var. Daha sonra düzlüğe ulaşacağız herhalde. Az bir yolumuz kaldı. Bu da Ankara'nın doğal türlerinden katran ardıcı. Ekstradan bir bilgi olması sebebiyle sizlerle paylaştım. Yukarıya vardığım zaman görüşmek üzere. Hep önümü gösterdim size, arka tarafı göstermeyi unuttum. Böylesine bir yol ve karşıda sulak, sulak alan var. O alanın seviyesinden ormanın içi ve sırttan bu tarafa kadar geldik. Güzel bir manzara. Sizlerle paylaşmak istedim. Tepeye ulaştım arkadaşlar. Oldukça yoruldum. Size doğadan toplamış olduğum, akvaryumda kullanmayı öngördüğüm bir takım ağaç dallarını ve köklerini paylaşmak istedim. Daha önce de söylediğim gibi muhtemelen püren çalısı diye geçen erika bitkisi, Türkçesi de funda olması lazım. Ama emin değilim. Bunların hepsi ondan. Bir tek şu farklı bir ağaç kökü. Bunun cinsini bilemedim. Bu da kullanmaya müsait görünüyor akvaryumda. Bunların hepsinin birleşimiyle güzel tasarımlar ortaya çıkacaktır. Bunları deneyeceğim. Eğer bunlardan güzel bir şeyler ortaya çıkartabilirsem ve suda dağılma, çürüme vesaire yapmazlarsa eğer, e, devamında buradan alıp farklı tasarımlarda kullanabilirim. Şimdilik video bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.